Şu anda meclis kapanmadan önce biz yasa teklifi verdik. Açlık sınırının iki bin dört yüz otuz bir T L olduğu bir ülkede asgari ücretin iki bin üç yüz yirmi dört T L'de kalamayacağını önerdik. Ve şu anda yılda bir belirlenen asgari ücret sistemine göre asgari ücret yılbaşında iki bin üç yüz yirmi dört T L'ye çıkarılmıştı. Ancak şu anda açlık sınırı iki bin dört yüz otuz bir T L'ye çıktı. Ve hemen, hemen asgari ücreti altı ayda bir belirleyip en azından bu açlık sınırının üzerine taşımalıyız asgari ücreti. Bizim önerimiz asgari ücretin, ücretin vergi dışı bırakılarak en azından ilk adımda üç bin T L'ye çıkarılmasıdır. Şu anda açlık sınırı iki bin dört yüz otuz bir T L iken asgari ücret iki bin üç yüz yirmi dört T L'de kalamaz. Yani yalnızca dört kişilik bir aile tenceresini kaynatmak isterse iki bin dört yüz otuz bir T L'ye ihtiyacı var. Oysa asgari ücret iki bin üç yüz yirmi dört T L. Bunun içinde kira yok, elektrik yok, su yok, doğalgaz faturası yok, çocuğun ihtiyaçları yok, sağlık harcamaları yok. Bütün bunların olmadığı halde asgari ücret şu anda açlık sınırının altında. Bizim önerimiz derhal asgari ücret bundan sonra altı ayda bir belirlenmelidir ve hemen asgari ücret tespit komisyonu toplanıp asgari ücreti açlık sınırının üzerine çıkarmalıdır.